Amerika'da gençlere bakıyorlar. Gençlere baktıkça sosyal medyadan önceki gençlerle sosyal medya yaygınlaştıktan sonraki gençlerde şu anki gençler çok daha mutsuz. Şu anki gençler eski gençlere göre çok daha fazla elbise. Ben küçükken o bir tane pantolon aldığım zaman o kadar mutlu oluyordum ki. Tamam mı? Öyle bir mutluluk vardı bizim çocukken, bizim zamanlarımızda. Ama şu anki çocuklarda daha fazla şeker yiyebiliyor, daha fazla yani giyebiliyor, daha fazla oyuncakları var, daha fazla imkanları var. Şu an ne varsa daha fazla var fakat mutlu değiller şu anki gençler. Bunlar içinde bana göre önemli etkenlerden bir tanesi sosyal medyada sürekli kendi hayatımızla başkalarının hayatını kıyaslamak zorunda kalmak mesela. Ben 7-24 çalışıyorum desem yalan olur. Çünkü 7-24 çalışmaz bir insan. Yani uyur. Haftada neredeyse 7 gün çalışıyorum. Ya insanın cumartesi pazar olur. Cumartesi pazarları da çalışıyorum. Akşamları kalkıyorum, bir şeyler yazıyorum. Ondan sonra boş zamanım olduğu zaman bir şeyler öğreniyorum. Ondan sonra cime gidiyorum. Ondan sonra çocuklarımla ilgilenmem lazım. O kadar çok yoğun geçiyor ki günüm. O kadar bazen zorluk çekiyorum ki. Ama ben sosyal medyada mesela atıyorum bu sabah eşimle tartıştım, tamam mı? Tartışmadım da velev ki tartıştım. Ya bunu ben sosyal medyada paylaşıyor muyum? Paylaşmıyorum. Eşimle böyle elimde gül, böyle elini tutmuşum, Japonya'ya gitmişim, güzel bir resim çektirmişim. Adamların gördüğü şey benim hanımla Japonya'ya Kyoto'da çektiğim bir parça resim. Ama biz arada neler yaşadık, kaç kere tartıştık, bundan haberi yok. Bir bakıyor kendi hayatına, sabah bir hanım bir kalkıyor, bir terlik fırlatıyor, koca bir kalkıyor bilmem ne bir bardak fırlatıyor falan. Kendi hayatına bakıyorlar ve sosyal medyadaki bu, bakın perdelenmiş, sadece en güzel kısmı cımbızlanıp alınmış bir kareye bakıyor ve diyor ki ulan diyor acaba ben loser mıyım ya? Acaba ben mutsuz muyum? Herkes benden daha mutlu. Kadınlar çıkıyor bir filtreleri kullanıyor bilmem ne yapıyor. Adam bakıyor ben acaba çirkin miyim? Tamam mı? Buna bakınca insanlar sürekli bakın bizim psikolojimizde ne var biliyor musunuz? Biz çocukken ne yapıyoruz? Daha böyle anaokulundayken büyük, küçük <laughs> diye bir büyük bir şey gösteriyor. Ondan sonra küçük diyor. Bu büyük diyor, bu küçük diyor. Yüksek diyor, alçak diyor, tamam mı? Yani biz kıyaslamayla öğreniyoruz yani. Büyüğün büyük olduğunu küçüğün yanında, yükseğin yüksek olduğunu alçakın yanında, beyazın beyaz olduğunu siyahın yanında. Sürekli kafa karşılaştırma üzerinden nöronlar <laughs> oluştuğu için fıtratımızda her şeyi karşılaştırmak var. İnsanlar hatta şunun eşi bunun eşi, onun telefonu bunun telefonu, şunun cebi bunun cebi, bunun arabası bunun arabası, sürekli karşılaştırma olduğu için arkadaşım bunun bir sonu yok ki. Sen dünyanın en zengin insanı olsan, En mutlu insan olsan muhtemelen senden daha zengin, senden daha mutlu insan olacak. Bu sefer şimdi Elon Musk bakacak Bill Gates'e, ulan diyecek yani ben çok beceriksiz bir insanım diyecek yani. Daha şeye bakacak mesela Jeff Bezos'a bakacak. Jeff Bezos daha kendi uçağıyla uzay tabakasına çıktı. Ben daha çıkmadım. Çünkü Elon Musk daha çıkmadı yani. Jeff Bezos çıktı yani, değil mi? Şimdi buraya kadar Elon Musk'ın bir bunalıma girmesi lazım. Dolayısıyla benim gençlere tavsiyem sosyal medyada cımbızlanıp alınmış güzelliklere bakıp, mutluluklara bakıp kendini mutsuz hissetmesin. Güzellere bakıp kendini çirkin hissetmesin. Başkalarının hani kimse bakın kimse en kötü yerini değil, en kötü hayatının zorluklarını değil. Hani pasta yerken, tamam mı? Tatile giderken şey yapıyor ama tuvalet temizlerken kimse bakın arkadaşlar ne güzel tuvalet temizliyorum demiyor insanlar, tamam mı? O yüzden benim arkadaşlara tavsiyem lütfen sosyal medyadaki cımbızlanıp alınmış güzelliklere bakıp çirkin hissetmesin kendini, mutluluklara bakıp mutsuzluk hissetmesin, karşılaştırmasın. Sosyal medyada gördüğü çoğu şey yalan yani. Ben eğer, bana bazı insanlar influencer olarak bakıyor. Ben eğer influencersam, bakın arkadaşlar ben sadece hani bir çiçek paylaşıyorum, bir böcek paylaşıyorum, bir köpek paylaşıyorum. Ulan yani 7/24 çalışıyorum ben çalıştığımı nasıl paylaşayım yani? Zorluğumu nasıl paylaşayım? Çocuğum bazen beni kızdırıyor. Nasıl paylaşayım yani? Tamam mı? O yüzden bakıp ya Kuzzat abi ne kadar mutlu bir insanmış ya. Vay be demesinler yani. Bunu demek istiyorum.